Ben Tuğçe Ağaba, Zeytinburnu Tıbbi Bitkiler Bahçesi'nin biyoloğuyum, uzman biyoloğuyum. Ayrıca İstanbul Üniversitesi'nde Botanik Anabilim Dalı'nda doktora öğrencisiyim. Şu anda burada bitkilerle ilgileniyoruz. Herbaryumlarını yapıyoruz. Laboratuvarda bazı krem, tentür gibi, kolonya gibi materyallerini çıkarıyoruz. Onun dışında bütün zamanımız bitkileri yetiştirmekle geçiyor bahçemizde. iki bin beş yılında kurulmuş bir bahçe, yaklaşık on yıldır e, faaliyette. Türkiye'nin ilk tıbbi bitkiler bahçesi. Burada ilk önce üç yüze yakın türle başlanan bahçe şu anda sekiz yüze yakın bitkiyi içeriyor, bitki türünü içeriyor. Bizim asıl amacımız tıbbi bitkileri tanıtmak ve nasıl kullanılacağını insanlara aktarmak. Aslında demonstrasyon amaçlı bir bahçe. Yani e, şifa olarak kullanılan, geleneksel ve modern tıpta şifa olarak kullanılan bitkilerin insanların burada doğa formunda, yani topraktan nasıl çıkarıldığı. Mesela zencefil bir kök, yani rizomdur, toprak altındadır ama toprak üstünde nasıl, yaprakları nasıl ya da bunun gibi başka bitkilerin de aynı şekilde doğa formunu görmek için insanlar buraya geliyor. Biz de onları bilgilendiriyoruz. Ee, yerel tohumlar bizim için çok önemli. İlk önce bunları değerlendiriyoruz. Amacımız zaten biyoçeşitliliği korumak. Yani nesli tükenen bir e, türün, çok e, elli yıl önce, altmış yıl önce ekilen türlerin tohumları elimizde mevcut ise onları yetiştirmek, özel alanlarda koruma alanları yaratarak onları yetiştirerek en azından nesillerin devam etmesini sağlıyoruz. Ee, yetiştirme açısından ise her bitkinin farklı isteği var biliyorsunuz ki. Bizim bir seramız var. Serada e, sıcak türleri, yani sıcak isteği olan türleri, İstanbul şartlarında yetişmeyen türleri genelde serada tutmaya çalışıyoruz. E, tropikal türlerimiz de var. Türkiye'de olmayıp yurt dışında olan, yurt dışından gelen türlerimiz de var. Onun dışında e, altmış sekiz adamız var on dört dönümlük bahçede. Her adada belirli bitkilerin alanları, yerleri var. E, aynı familyaya ait bitkiler aynı adada olabiliyorlar eğer istekleri uygun doğrultuda örtüşüyorsa. Eğer değilse diğer yıl yerleri değiştirilerek adaptasyonları sağlanıyor. Ülkenin her tarafında, hatta yurt dışından bile gelen yerel tohumlar var. İşte yurt dışına daha önceden çıkmış ama Türk olan birisi bize işte elli yıl önce anneannesinden babaannesinden kalan özel tohumlarını gönderebiliyor. Bizim bir tohum bankamız var arkada, küçük bir tohum bankası. Orada dediğim gibi özel türleri tutmaya, saklamaya çalışıyoruz. Kesinlikle tohum satışımız yok. Bizim bahçemizde ticari amaç sağlanan bir herhangi bir satış yok aslında. Amacımız tohumları korumak. Mümkün olduğunca iyi şekilde muhafaza etmeye çalışıyoruz. Ama burası bir üniversite ya da analiz yapılan bir alan olmadığı için dondurucular, derin dondurucu, dondurucularımız var. Genelde orada tutmaya çalışıyoruz özel türlerimizi. Ama tohum bankamızda ise insanların yararlanabileceği, işte üniversitelerin, kurum ve kuruluşların bunlardan araştırmalar için kullanabilecekleri e, numunelik tohumlarımız da var. Onları da verebiliyoruz. Bu şekilde bir döngümüz. Şu anda fitoterapi, aromaterapi gibi Tedavi yöntemleri artık Sağlık Bakanlığı tarafından onaylanmaya başlandı. Aslında bütün bu bitkiler geleneksel olarak kullanılan bitkiler. Ee, bizde de çeviri kitapları var. İşte Osmanlıcadan, Arapçadan, Farsçadan e, bitkilerin geleneksel kullanımları ile ilgili özel çeviri kitapları var. Biz bunları asla uzman olmadığımız için kendimiz e, uygulayamıyoruz. Bizim çalıştığımız hekim ve eczacılar var. Onlarla birlikte hep beraber işte tohumlardan yararlanılacaksa tohumlardan, bitkinin diğer kısımlarından yararlanılacaksa diğer kısımlarından yararlanarak tedavi amacıyla tıpta modern tıp ve geleneksel tıp birleştirerek tedavi amacıyla kullanımlarını sağlıyoruz.